Hak Dini Kuran Dili Tefsiri. Müellifi Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır. İşte bütün melekler yeryüzünde Hz. Adem'in halife olacağına ilişkin böyle bir ezeli yazgının kendilerine bildirilmesi üzerine Allah'ın hitabı karşısında اَتَّجْعَلُوا ف۪يهَا مَنْ يُفْسِدُ ف۪يهَا وَيُفْسِدُ دِمَا وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ diye açıklamada bulundular. Allah Teala da cevaben قَالَ اِنِّي عَالَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ, elbette ki sizin bilmediklerinizi bilirim buyurdu. Şüphe yok ki genel olarak düşünüldüğü zaman bunun böyle olduğunu ve Allah'ın bilgisinin kendilerinden çok fazla ve yüksek olduğunu melekler de biliyorlardı. Öyleyken soruyu yadırgama makamında vurgu ifade eden inni, elbette ki ben anlamını ifade eden edat ile pekiştirerek Cenab-ı Allah'ın bunu tekrar haber vermesi gösteriyor ki Allah'ın bu sözden maksadı her şeyi bildiğini ifade ederken özellikle de halife atama konusunda da çok iyi bildiğini anlatmayı hedeflemiştir ki meleklere gizli kalan ve bir kötülük olma olasılığı karşısında şaşkınlıkları, uzak bir ihtimal olarak gördükleri ve özel bir sunum ile söz söylemelerine sebep olan konu buydu. Dolayısıyla anlamın bağlamı, hilafetin hikmet ve nedenleriyle ona kimin layık olacağı konusu hakkında bilmediğimiz yönler vardır. Ben sizin bilmediğiniz birçok şeyi bildiğim gibi bunu da bilirim anlamına gelir. Böyle bir cevabın soruya her açıdan uygun olması bu konuda sadece meleklerdeki özelliklerin yetersizliğine ve isteklerinin kabul edilmeyeceğine dolaylı olarak işaret etmiştir. Burada yargıda görev isteyen yargı alanında göreve atanmaz kuralındaki hikmete de dikkat çekilmektedir. Cenab-ı Allah onlara bu cevabı verirken ve alemu Adem'el esmâ'u kullaha, bir taraftan da Adem'e bütün o isimleri öğretti. Bu durum ya o varlıkları isimlendirme işini bizzat Allah yaptı ve Adem'in ruhuna o isimleri kazıdı ve ilham etti veya Adem'e gerektiğinde bu isimlendirme yapma yeteneğine sahip özel bir ruh üflemeye karar verdi ki birinci anlam daha kuvvetli olmakla birlikte ikincisi de mümkündür. Öğretmek ile bildirmek herkesin bildiği bir şeydir. Burada Hazreti Adem'in konuşmasının esası olan isimleri hemencecik bir bildirim ile öğrenmiş olmayıp eğitimin sırrı gereğince onların bir yetenekle az çok bir süreç içinde kavrayacağı anlaşılmaktadır. Ve burada söz konusu öğretimin ön safhalarını gözetmek ve bizzat Adem'in kendisine özgü sıfatı anlatıyor ki bu sıfat insan türünün özü ve ilk duası demektir. Çünkü Adem türün ilk ferdi olup bu türün özelliklerinin orijinalini kendisinden aktarılmıştır.
Bu isimler ve külleha, bütününü kelimesinin kapsam derecesi nedir? Yani bütün eşyanın isimleri midir? Yoksa bir kısım herkesce tanınan ve bilinen isimlerin toplamı mıdır? Bilimsel ifadesiyle el esma ifadesindeki elif lam takısı istiğrak, yani her şeyi içine alan bir kapsam için midir? Yoksa Allah'ın öğretmek istediği isimler anlamında bilinen bir şey olup külleha, bütününü kelimesini bunu vurgulamak için midir? Bu noktada ilk dönem müfessirlerinden birkaç görüş vardır. 1. Bu isimler insanların karşılıklı tanışma ve anlaşmalarına sebep olan bütün isimlerdir. İnsan, hayvan, yeryüzü, deniz, dağ, merkep gibi varlıkların tümü. İbni Abbas. Karga, güvercin ve her şeyin ismi. Mücahit. Her şeyin ismi, deve, sığır, koyuna varıncaya kadar. Said bin Cübeyr. Her şeyin ismi, hatta şu bu, abdestsizlik gibi kelimeler bile. İbni Abbas'tan Said bin Mabed. Her sınıf milletin ismi ve onların ırklarının dayandırılması. Şu dağ, bu deniz, şu şöyle diye her şeyin ismi. Katade. Yani bütün dillerin orijini olan lügatın hepsi oluyor. Ve buradaki elif lam takısı tam kapsam anlamına alınıyor. Bundan kıyamete kadar olmuş ve olacak bütün şeylerin isimleri manasını anlayanlar da olmuştur. 2. Öğretilen meleklerin isimleridir. Rabi ve başkaları. 3. Hazreti Adem'in kendi soyunun isimleri. İbn Zeyd'den, İbn Vehb'den, Yunus bin Abdil Ala ve diğerleri. Bu iki yorum da elif lam bilinen şey anlamında olup bu yorumun dayanağı olarak ileride aradahum'daki zamiri gösterilmiştir. Çünkü genel anlamda bütün isimler söz konusu olmakla beraber hüm zamirinin akıllı varlıklar için kullanıldığı açıktır. Ayrıca bazı müfessirler bu delili dikkate alarak bunun hem meleklerin isimleri hem de Adem'in soyunun isimlerini kapsadığını söyleyerek ikinci ve üçüncü yorumu birleştirmişlerdir. Bu zamir öğretilen isimlerin Allah'ın isimleri olarak düşünmeye de engeldir. 4. İsimlerden maksat dil değil, eşyanın özellikleri, diğer bir ifadesiyle o özelliklerden oluşan bilimsel biçimleridir şeklinde de yorumlanmıştır. Fakat bunun ilimden ziyade konuşma, en azından içsel bir konuşma olarak zihin olması gerekir. Her ne olursa olsun burada kesin olan nokta, Hz. Adem'e az veya çok dilin öğretilmiş, bilme ve konuşma sıfatlarına mazhar kılınmış olmasının yanı sıra, konuşma ve dil konusunun hilafet içinde tartışmasız bir öneminin olmasıdır. Dil hususunda bütün insanlığın zamanımıza kadar gerçekleşen gelişme ve ilerlemesinin tümü esas itibariyle Hz. Adem'in yaratılışta sahip olduğu bu isimlerin öğretilmesi özelliğine borçludur. İlim ve mantık özelliği böylece insan türünün esas doğasında bulunan niteliğinde bulunmuş ve bundan önce insan gerekliliği ve tam anlamıyla insani ruh tamamlanmamış olur.
Böylece konuşma, bilme gücü insan ruhunun özünde bir bölüm oluşturmuştur. Cenab-ı Hak bu gücü Adem'in ruhuna özel olarak vermiş ve ruhun üflenmesinin tamamlanmasından sonra da Adem fiilen dil ile şereflendirilerek gerektiğinde isimleri telaffuz etmiştir. Bundan dolayı Adem'den önceki yaratıklar hangi türden olursa olsun dilden yoksun idiler ve dolayısıyla insan değildiler. İnsanlık Adem'in halife olmasıyla eş zamanlıdır. Günah insanın temel doğası sayıp da ilim ve konuşma özelliğini onun sonradan kazanılmış sıfatlarından saymak isteyenler insanı tanıyamamışlardır. Bundan da şu sonuca varırız ki söz konusu öğretim ruh üflemeden önce sadece Adem'in ruhuna yapılsaydı bu onu konuşma kuvveti ve isimleri vaaz etme yeteneğinin verilmiş olduğunu ifade eder. Bu durumda isimleri süreç içinde fiilen koyan Rabbani bir gücün yardımıyla birlikte bizzat Hazreti Adem olmuş olur. Şayet bu öğretim daha kuvvetli bir olasılık olarak ruhun üflenmesiyle eş zamanlı veya sonra olmuşsa bu durumda isimleri koyan Yüce Allah'tır ve onları Adem'e ilham ile veya zorunlu bir bilgi şeklinde parça parça öğretmiştir. Birinci yorumda el-esmâ'u kulleha ifadesi kıyamete kadar bütün dillerdeki isimleri içeren gerçek bir kapsam olur. İkinci yorum ise ilk konuşulan bütün isimlere özgü bilinen genel bir anlam olur. İşte söz konusu öğretim müfessirlerce iki şekilde yorumlanmıştır. Usul ilminde ele alınan dillerin ortaya çıkışı konusundaki görüş ayrılıkları da bu yorum farklılığından kaynaklanarak ortaya çıkmıştır. Ayet metninden ilk anlaşılan anlam herhalde bizzat öğretme ve öğretimin kader olarak belirlenmiş olmasıdır. Yani dil Adem'in halife oluşunun sonucu değil, hilafetinin sebebidir. İşte Yüce Allah Adem'e böyle isimleri öğretti. Sümme eradahum alel melaike. Öğrenmekten bir müddet sonra da onları, yani bu isimlerin müsemmalarını ismi oldukları varlıklara, meleklere sundu ve gösterdi. Buradaki hüm, üçüncü çoğul eki şahıs zamiri olarak onlar zamirinde dilimizde yer almayan bir inceliği vardır. Aradahum denilmeyip aradahum denilmesi arz edilen şeylerin akıl sahipleri olduğunu açıkça göstermektedir. İsimlerin ne anlama geldiğini gösteren delil de budur. Bu zamirin meleklere atfedilmesi ve o isimlerin meleklerin isimleri olması da bunların meleklere gösterilmiş olması örtüşmüyor. Buna göre en açık anlam isimlerin sahibi olan bu varlıkların Adem'in peşi sıra gelip yerini tutacak olan soylara olmasıdır. Yukarıdaki zikredilen isimler de bunların isimleri, yani insan isimleri demek olur. Bununla birlikte bütün varlıkların isimlerinin öğretilip de yalnız bunların sunulmuş olması da mümkündür. Fakat her iki durumda böyle olması için Adem soyunun yaratılmış olması gerekir. Halbuki ayette henüz Havva'nın bile yaratıldığına dair bir işaret olmadığı gibi kıssanın bağlamı da buna aykırı görünmektedir. Bu problem bilinen bir hadis ile açıklanır ki bunlar meleklere küçük karıncalar ve mikroplar şeklinde gösterilmiştir.
Emsalellezi, küçük karıncalar gibi ki zürriyet kelimesi de bu zer kelimesinden türetilmiştir. Bu hadis bunların o zaman Hz. Adem'den henüz tohum halinde, yani gelecekteki bütün insanları temsil eden ilk manevi tohumlar şeklinde bulunduğunu anlatır. Eğer burada bu olayların fiziksel dünyada olmayıp Hz. Adem'in ruhunun düşünceleri veya ruhunun yoğun olmayan esiri bir cisim haline alması şeklinde olduğunu düşünebilirsek, o esirden oluşan cismin parçalarında kıyamete kadar gelecek insanların peş peşe kesintisiz olarak görünmeleri ve ruhundaki manevi zürriyetlerin şekilleri o isimlerin meleklere gösterilen anlamı olarak düşünülebilir. İlgili olayın cennetten yeryüzüne düşüşten önce olması işin böyle olduğuna dair bir ipucu niteliğindedir. Bu şekilde meleklere sunulmuş, duyularla algılanan maddi bir sunuş değil, ilmi ve hakiki bir sunuş olur. Hakikaten insanların asıl anlamı eşyanın bilimsel biçimleridir. Kelimelerin konu edildiği şey esas bunlardır. Demek Adem'e önce eşyaya ve özellikle de zürriyetine ilişkin bilgi verilmiş ve bundan sonra da bu bilgilere ait isim ve konuşma biçimleri bile öğretilmiştir. Meleklerde bulunmayan özellik de budur. Bunlar kader olarak belirlenmiş ve düşüşten sonra da Hz. Adem bunların uygulamalarını yeryüzünde görmüştür. Burada bilfiil ilmin fıtri olup olmadığı meselesi de vardır ki bunun detaylı anlatımını başka yerlerde gelecektir. Rabbim meleklere bunları sunup gösterdi ve وَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Haydi sizler de kelimelerle değil işaretlerle hilafete layık olduğunuzu ima ederken doğruluk üzere iseniz işte bunların isimlerini bana güzelce haber veriniz buyurdu. Bu varlıkları yalnız kendileriyle değil isimleriyle tanıyıp tanımayacaklarını sorarak önce melekleri güçsüzlüklerini ortaya çıkarıp ispat için imtihan ederek bununla şunu anlatmış olur ki tasarruf, yönetim, adaleti ayakta tutmak, bütün bunlarla ilgili şeyleri, bunların yeteneklerini, mertebelerini ve hakların miktar ve derecelerini bilmeye ve bundan başka da bizzat onları huzurunda toplamaya ihtiyaç duymaksızın, bizzat hazır olmadıkları yerlerde bile isimleriyle anlatabilmeye varıp dayanır. Bu konuda ilim sıfatından daha fazla bir özellik ve üstünlük ifade eden konuşma sıfatının, dil kuvvetinin başka bir ifadeyle gerçeğe uygun konuşmanın özel bir kıymet ve önemi olup onsuz hüküm yürütmek mümkün değildir. Bu imtihana karşı melekler قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا اِنَّكَ اَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. Subhaneke, en büyük tesbih ve tenzih sana aittir ya Rab. Senin bize bildirdiğinden başka hiçbir bilgiye sahip değiliz. Her şeyi bilen ve daima bilen alim ve her yaptığında da hikmeti gözeten ancak sensin diyerek böylece güçsüzlüklerini ortaya koyup takdislerini sundular.
Subhan kavramı Allah'ı tesbih edip ululamanın özel bir ismidir. Subhaneke de çoğunlukla tövbenin girizgahı olur. Şimdi burada şu sorular hatıra gelir. Melekler hiçbir isim bilmiyorlarsa o zaman konuşma sıfatından tamamen yoksun bulunuyorlardı demek olur. O halde bu sözleri nasıl söylüyor ve ilahi söze nasıl muhatap oluyorlardı? Yok şayet bunlar tamamen yoksun değiller de o anda gösterilen yeni şeylerin isimlerini bilmiyorlar idiyse o zaman da Allah'a vekil olmaya engel olarak layık olmadıkları sonucu bundan da nasıl çıkar? Gerçekten isimlerden maksat birinci rivayetlere göre genel olarak isim ise meleklerin bütün isimleri bilmemeleri açıdan bizzat konuşma sıfatları olmadığı ve ancak küçük bir ilim yani bilebilme özelliğine olduğu anlaşılır. Eğer bu isimler Hz. Adem'in soylarının isimleri ise bu diğer isimleri bilmeye engellemeyeceğinden dolayı konuşma sıfatının olmasına engel olmaz ve böylece meleklerin bu işe layık olmadıkları ispat edilmek istenmeyip başka bir incelik açıklamak istenmektedir. Fakat her iki takdirde de melekler ile yapılan ilahi konuşma, konuşma sıfatına dayanmayıp bunun büsbütün bir başka anlamının olduğu ve bunu ilim sıfatıyla yorumlamanın gereği açıktır. Birinci görüşte olan isimlerin genel olduğunu kabullenmek için bu yorum zorunludur. Özel olduğunu kabullenmek durumunda ise hilafete layık olma hikmeti açısından bu yorumun doğruluğu açıktır. Buna göre meleklerin isimlerinin öğrenmesi Adem'in kendilerine haber vermesiyle olacaktır. Burada kelam ilminin karmaşık bir konusuna gelmiş bulunuyoruz. Şu kadarını söyleyelim ki asıl ilim hakikatin bizzat bir görüntüsü ve özel bir açılımıdır. Konuşmak da ilmin bir görüntüsü hem de bir dal bir alamet ile dolaylı bir görüntüsüdür. İlmin özünde hakikatin bizzat bir boyutu vardır. İsimde, konuşmada ise o boyutun kendisi değil sadece bir vekili bulunur. Çünkü ismin asıl anlamı bir şeyi akla ulaştırmak için alamet ve işaret olan şey demek olup ıstılahi anlamı da bundan alınmıştır. Dolayısıyla ismin kendisi de bir şey olmakla birlikte isim oluşu diğer bir şeyin yerini tutması ve ona alamet olması itibarıyladır. Allah'ın en iyisini bilir ya bu hikmetten dolayıdır ki hilafete liyakat isim ve konuşmada bu vekil oluş anlamıyla örtüşmektedir. Allah bunu başlangıçta Adem'e ihsan etmiştir. İşte insanların bilgileri asıl varlıklara vekil olan isimlere yapılan bu konuşma şekillerinin araya girmesiyle ilgili olduğundan dolayıdır ki gölge düşünceleriyle dolmuştur. Keşfi bilgi ise isim ve fikire ait bilgi arasında büyük fark da burada kaynaklanmaktadır. Demek ki Cenab-ı Allah ile meleklerin ilk konuşmaları kendisine hiçbir isim ve gerçek varlıkların vekili olan şekillerin bulaşmadığı ve bizzat hakikat tarzı üzerine meydana gelen ilmi bir harekettir.
Meleklerin konuşmaları, tesbihleri ve kutsamaları bizzat gerçekleşen ve kalplere doğan bir bilgi demektir. Bununla asıl konuşma sıfatının varlıkların vekili olan kelimeler aracılığıyla yapılan şekli arasında fark açıktır. Dolayısıyla meleklerin bilmedikleri şeyler olsa ve bildiklerinde eksiklikleri bulunsa bile hata ve cehaletini bilmezlikleri olmaz. Bunun için denilmiştir ki melekler ancak nas ile, yani kendilerine söylenen şeye göre amel ederler. İnsan ise hüküm çıkarma, kıyas imkanına sahiptir. Söylenen şeye bağlı olarak ilave hükümler de çıkarırlar. Yukarıdaki sözlerinde de açıkça kendilerinin Allah'ın halifesi olmaya layık oldukları iddiasında bulunmamış, yeni haberdar oldukları bir konuyu eksik olarak görmüş ve hilafetin tam anlamını bilememekle beraber söylediklerinde de bir hakikat payını dile getirmişlerdir. İnsanlığın hata yapma ve alabildiğine bilgisiz olma özelliği de kendilerindeki konuşma sıfatı ve konuşmanın gerçek varlıklarla değil, onların yerini tutan kelimelerle olması durumuyla ilgilidir. Şeytan bunları bu açıdan aldatabilir. Gerçi konuşma esasen hak ve doğruluk ilmine konu olup onun vekilidir. Bu vekilin temsil ve işaretinde de ciddiyet vardır ama konuşmanın özünde olmayan bir etkiyle yalan söylenir. Ayrıca konuşma ilmin ve hakkın bizzat kendisi diye kabul görür. Ayrıca konuşma ve gerçeklerin vekili olarak kullandığı kelimelerle karmaşık olan düşünce ve kavramaya ait biçimler bizzat gerçek ilmin yerine konulur. Özetle bilerek söylenilmez, bilerek anlaşılmaz ve hepsinin ötesinde talep edilmez ve araştırılmaz ve sonuçta vekil olan aslın yerine konur. İşte o zaman insanlığın bütün şer ve fesadı başlar. Halbuki Cenab-ı Hak Adem'in fıtratına kendi sıfatlarından hem ilim hem de kelam, yani konuşma sıfatına mazhar kılmış ve kendine isimleri öğrettikten sonra ayrıca meleklerin karşısında halife olmaya layık olduğunu göstermek için imtihan etmiştir.